Emekli Şeref Güngör, yaylaya gitmek isteyen yatağa mahkum annesi Neriman Güngör'ü yastıkla boğarak öldürdüğü iddiasıyla tutuklandı. Edinilen bilgiye göre olay 13 Ağustos günü saat 8.30 sıralarında Seyhan ilçesi Fatih Mahallesi'ndeki 3 katlı binanın zemin katında meydana geldi. Emekli Şeref Güngör, bir süre önce yatalak hasta olan annesi Neriman Güngör'ün bakımını üstlendi. Olay günü sabah saatlerinde Güngör'ün üst kat komşusu eve inerek kapıyı çaldı. Ancak Şeref Güngör açmayarak polis ve sağlık ekiplerini çağırmasını söyledi. Komşusunun ihbarıyla eve polis ve sağlık ekipleri gönderildi. İçeri giren ekipler Neriman Güngör'ü salondaki yatağında hareketsiz yatarken oğlu Şeref Güngör'ü ise banyoda bilekleri kesilmiş halde kanlar içinde buldu. Sağlık ekiplerinin incelemesinde Neriman Güngör'ün hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralı Şeref Güngör ise ambulansla Seyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavisinin tamamlanmasının ardından gözaltına alınan Güngör, Cinayet Büro Amirliği'ne götürüldü. Sorguya alınan Güngör, Alzheimer hastası annesini yastıkla boğduktan sonra intihara kalkıştığını itiraf etti. Güngör ifadesinde eşim ve çocuklarım rahatsız olunca annemi başka bir eve götürüp bakmaya başladım. Annem sürekli ben ölmek istiyorum, yaşadıklarımın sebebi sensin diyordu. Olaydan birkaç gün önce de eşini ve çocuklarını yaylaya gönderdin. Sen eşini ve çocuklarını yaylaya gönderdin, biz burada yanıyoruz dedi. O günden sonra iyice bunalıma girdim. Ben de sen kimseyi sevmiyorsun, ben de kimseyi sevmiyorum dedim. Annem dayanılmaz çileler çekiyordu, onu huzura erdirdim dedi. Öte yandan Güngör'ün bipolar kişilik bozukluğu tedavisi gördüğü, antidepresan ilaç kullandığı öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Şeref Güngör çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.